Hima Oto Yedek Parça 1977 yılında kuruldu. Şirket 1982 yılından itibaren flaşör üretimine geçti. Türkiye'deki flaşör pazarı Japon ve Uzak Doğu ülkelerinin elindeyken Hima firması tüm iç piyasanın ve askeri araçların flaşör ihtiyaçlarını karşılayıp ayrıca dış piyasaya geniş çaplı ihracat yapmıştır. 3000 metrekare kapalı alanda modern tesislere sahip olan Hima, üretim ve kapasitesini azaltsa da ekonomik krizde ayakta durmaya, yerli üretimin sesini duyurmaya devam ediyor. Eğer üretimin bitmesini istemiyorlarsa mutlaka sanayicilere destek verilip ayağa kaldırılmalıdır. Aksi halde dışa yani Çin'e mağlup olup daha zor günlerin bekleyeceğini işaret eden firma sahibi Hüseyin Aslan sıkıntılarını dile getirdi.
Hima 1987 yılında Hüseyin, İsmail, Mustafa, Ahmet adlı kişilerin ortak girişimleriyle oluşan bir firmadır. İşte 87 yılından bu tarafa hizmet veriyoruz.
İlk kuruluşunuz neredeydi efendim? Bahsetmiş kamera kapalıyken ama.
İlk kuruluşumuz Böşlevler, Sultan Böşlevler'deydi. Daha sonra Sultan Çiftliği'ne taşındık. Oradan da buraya kadar geldik.
Pekala bu Haraççı yani Arnavutköy'deyiz. Buraya kaç yılında tesislerimiz kuruldu?
Buraya 90'lı yıllarda geldik. Yani 90 yıldan sonra artık burada çalışmaya başladık ve yüksek bir kapasiteyle burada çalıştık. Fakat daha sonra işte bu Çin'den gelen dapikli malların işte kalitesi fakat ucuz malları sebebiyle kapasitemiz de bayağı ciddi oranlarda düşme oldu. Ve bu düşme de hala sürüyor.
Devam ediyoruz.
Tabii. Yani bir takım girişimlerimiz, işte Sanayi Bakanlığı düzeyinde girişimlerimiz oldu ama bugüne kadar pek bir sonuç alamadık.
Anladım. Efendim peki Hima Oto Yedek Parça ne tür ürünler imalatı yapar? Bir açıklar mısınız?
Hima daha çok otomobillerin elektrik aksamı. Yani bunlar sinyal flaşörleri, işte regülatörler ya da halk diliyle konjektör dediğimiz parçalar, roleler, işte korna vesaire. Yani daha çok elektrik aksamı üretir Hima. Bu ayrıca Hima sadece Hima markası olarak da değil, Hima'nın tescilli olarak Miles, Unik markalarını da üretir.
Patentli markalar değil mi?
Patent tescilli markadır tabii. Bu ürünler de Hima'nın bünyesinde bulunan markalardır.
Efendim bu ürünlerimiz genelde iç piyasa mı, ihracat mı? Bu konular hakkında bilgi verirsiniz.
Ürünlerimizin daha çoğu ihracat yapılıyor. Tamam, iç piyasada da kullanılıyor ama yani dış piyasaya yaptığımız ya da sattığımız Ürünler yani iç piyasadaki şeyler çok az. Yani biz daha çok yurt dışından satıyoruz.
Hangi ülkeler efendim bunlar?
İşte daha çok Mısır, Cezayir, Suriye, İran, Libya, Fas da diyebilirim. Daha çok bu tür ülkelere satıyoruz. Gerçi farklı ülkeler, mesela Kolombiya'ya kadar sattığımız ürünlerimiz var. Biz gerçekten Türkiye'de bu özellikle flaşörün ilk üreticisiyiz. Yani özellikle termik olarak flaşörleri Türkiye'de ilk defa biz ürettik ve bu bizim ürettiğimiz tipte de hala üreten yok. Şimdiki şeyi takip etmeye gelince vallahi aslında bizim bu son dönemde işimiz gayet zor. Yani bu dış piyasadan özellikle dediğim gibi yine bu Çin'den gelen ürünlerle bayağı zorluk çekiyoruz. Biz onların kalitesine düşemiyoruz. Fakat onların fiyatlarına düşmek zorunda kalıyoruz. Hem yüksek kaliteli ürün yapıp hem de düşük fiyata satmak bize haliyle şey yapıyor. Biraz zor duruma sokuyor. Yani takip etmekte biraz zorlanıyoruz. Bizim hedefimiz yani daha yüksek kapasitelere ulaşmak, yani bütün dünyaya ürün satabilmek, daha kaliteli ürün satabilmek idi ama fiyat politikasını bir türlü şey yapamıyoruz. Dediğim gibi yani bu yurt dışından kalitesiz gelen ürünler bizi çok şey yapıyor. Ancak tabii biz bunlar için hatta gümrüklere bile şey yaptık, bilgi verdik, müracaatta bulunduk. En azından bizim kendi markamızla yurt dışından ürünlerin girişini engellenmesini istedik. Fakat bunu da başarılı olamadık. Örneğin Hima olarak ya da Unik olarak başka ülkelerden bizim markamızı kullanarak bizim ürünümüz gibi kalitesiz ve ucuz mallar geliyor. Bunlar hem bizim ekonomik bakımdan engelliyor, zor duruma sokuyor. Hem de yurt dışından bir Unik marka kalitesi olduğu zaman işte bu Hima'nın kalitesiz ürünü diye böyle bir de olumsuz şey oluyor. Biz bunu içinde müracaatta bulunduk birkaç gümrükler ama onlardan da pek bir sonuç çıkmadı. Ürünlerde biraz denetlemenin artırılmasını bekliyoruz. Biz bu ülkenin bel kemiğiyiz.
Oldu efendim. Öyle mi?
<laughs> Evet, ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz efendim. Verdiğiniz bu bilgiler için iyi çalışmalar diliyoruz.
Teşekkür ederim.